Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nvidia anında yeniden oynatma nedir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Anında oynatma klip alma programıdır. Siz eğer aktif ederseniz belirlediğiniz süre boyunca ekranınız geçici olarak bellekte tutar. Alt artı F10 yaptığınızda ise bellekteki videoyu bilgisayarınıza yükler. Bir anda yaşadığınız olayları böylece kayıt altına alabiliyorsunuz oyun oynarken vesaire. Yani bu aslında sizin oynamış olduğunuz oyunları tekrardan görebilme şansına sahip olduğunuz bir özelliktir. Nvidia'da da bu seçeneği sizlere sunmakta. Ekrandaki adımları takip ederek bu özellikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Nvidia'nın gerçekten bize sunmuş olduğu fırsatlardan bir tanesi de bu. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.